Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde mol ile tanecik sayısı arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Eğer hazırsanız dersimize başlayalım. Evet sevgili gençler, dersime bir örnekle başlayacağım. Daha iyi anlamanız için. Örnek mesela su molekülü. Evet, bildiğiniz üzere su molekülü H2O. Bakın bir tane molekül çizdim. Bir tane molekül var. Yapısında da 3 tane atom var. Bir tane daha molekül çizdim. Şimdi ise 2 molekülüm oldu. 2 molekülüm oldu ve yapısında toplamda 6 tane atom var gördüğünüz gibi. İşte sevgili gençler, bu şekilde molekül çizmeye devam ettim. En son 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül, su molekülü çizdiğimi varsayın. Ki bunu çizmek benim aylarımı alır sevgili gençler. İşte 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane moleküle biz ne diyoruz? 1 mol diyoruz. İşte mol bu demek. Yani şunlardan, şunlardan, şu moleküllerden 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanesine biz 1 mol diyoruz. Demek ki sorularda eğer bizden molekül sayısını isterse demek ki biz bu denklemi kullanmamız gerekiyor. Bu bizim mol kavramında öğrendiğimiz ilk denklem. Peki 6,02 10 üzeri 23 sayısı ne? Bir kere bu çok büyük bir sayı. Biz bu sayıyı Avogadro sayısı diyoruz sevgili gençler. Avogadro sayısı diyoruz. Avogadro sayısı Na veya N0 sembolleriyle gösterilir. Evet, böyle. Molekül sayısını böyle bulacağız. Peki sorularda atom sayısını isterse nasıl bulacağız? Çok kolay. Bakın şöyle. Mesela burada iki tane molekül var su, değil mi? Burada kaç tane atom var? 6 tane atom var gördüğünüz gibi. Peki molekül sayısından atom sayısını nasıl daha rahat bulabilirsiniz? Bakın iki molekül vardı. Bir moleküldeki şu 1, 2, 3 atomla eğer çarparsan 2 kere 3 6 yapar. Sana toplam atom sayısını vermiş olur. Dolayısıyla sorularda eğer atom sayısını isterse ne yapacaksınız? 1 mol diyeceksiniz. Bu Avogadro sayısını alacaksın. 6,02 10 üzeri 23 alacaksın. Bileşiğin formülündeki atomlarla, şu mesela burada 3 tane atom var. 3 ile çarpman gerekecek. Yani bileşiğin yapısındaki atom sayısıyla çarpman gerekecek ki ben ona x diyorum. Çarptığınız zaman bu da size atom sayısını vermiş olur sevgili gençler. Hemen bir örnek yapalım. O zaman daha iyi anlarsınız. Bakın örneğimiz şöyle bir şey olsun. Diyelim ki 2 mol. Evet. 2 mol su molekülünde diyelim.
A diyelim mesela. Sorumuz şu olsun. Kaç tane molekül içerir? Kaç tane molekül içerir diye bir soru gelsin. Şimdi sevgili gençler şöyle yapacaksınız. Bakın istenen şey önemli burada. Kelimelere çok iyi bakmanız lazım. Ne istiyor? Tane molekül. Bakın tane molekül yani molekül sayısını istiyor. Bakın kelimelere iyi bakacaksınız. Tane molekül. Önce formülü yazalım. Formülümüz neydi? Bakın tane molekülde 1 molde 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül var diyeceksin sen. Önce formülü yazıyorsun. Sonra sana verilen, sana ne verilmiş? Sana diyor ki soruda 2 molde kaç tane var? O zaman diyeceksin ki 2 molde soru işareti. Bu şekilde. İçler dışlar yaparsan kaç gelir çarparsanız 12.04 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül gelmiş olur sevgili gençler. Bu şekilde yapıyorsunuz. Veya illa bu Avogadro sayısı yerine, hani bu 10 üzeri 23 sayılı yerine onun sembolünü de baz alabilirsin. Şöyle de cevap bulabilirsin. Dersin ki yine formülü yazalım. 1 molde dersin. Sayı yerine bunun sembolünü Na tane molekül varsa dersin. Seninkisi 2 mol değil miydi? 2 molde kaç vardır dersen cevap ne gelir? Elbette 2Na gelmiş olur. Bu şekilde hesaplayacaksınız sevgili gençler. Şimdi bir de atom sayısını hesaplayalım. O zaman daha da iyi anlarsınız. Buraya B diyorum. Sorum şu olsun. Kaç tane atom içerir? Sorumuz bu olsun. İkisinin farkını iyi anlamak lazım. Evet sevgili gençler, bu sefer atom sayısını istiyor. Bakın kelimeyi iyi görmeniz lazım. Tane atom. Atom sayısını istiyor. Önce formülü yazıyorsunuz. Formül neydi? 1 molde x çarpı 602 10 üzeri 23 tane atom vardı. Hatırlarsanız. Sonra x'ten kastımız bizim neydi? X'ten kastımız işte şu bileşikteki bir tane molekülündeki atomlar. Bakın iki tane hidrojen var, bir tane de oksijen var. O zaman bu x yerine 3 koyacaksınız. Tamam, iki tane hidrojen, bir de oksijen, 3. Bu 3'ü koymayı unutmuyorsunuz. 1 molde bu kadar tane atom varsa seninkisi kaç moldü? 2 molde kaç tane var diyeceksin. Yapalım içler dışlar. Şöyle çarpalım. 2 çarpı 3 çarpı 6 0 2 çarpı 10 üzeri 23 tane atom var diyeceksin. Çarparsak kaç yapar? 6 burası 12 0 1 36.12 çarpı 10 üzeri 23 tane atom var diyeceksin. Veya istersen bu sayının yerine onun sembolünü de baz alabilirsin. Formülümüz neydi?
1 molde X Na tane atom var dersin. X'ten kastımız neydi? Formüldeki atom sayısı. 1 molde 3 Na tane atom varsa sana 2 mol demişti. 2 molde kaç var dersin. Cevap ne gelir buradan? Cevap da 6 Na gelmiş olur. Yani özetlersek sorularda tane molekül mü diyor yoksa tane atom mu diyor? Buna bakmanız gerekir. Yani molekül sayısını mı istiyor yoksa atom sayısını mı istiyor? Mutlaka buna bakmanız gerekiyor sevgili gençler. Evet, burada bir örneğimiz var. Bakalım sorumuza. Ne diyor soruda? 0.2 mol N2O3 bileşiği ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Başlayalım. A'da ne istiyor? Tane molekül. Bakın yani molekül sayısını istiyor. A'dan başlıyorum. Formül neydi molekül sayısında? 1 molde 602 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül vardı. Değil mi? Birinci formülümüz. Bize kaç mol verilmiş? 0.2 mol verilmiş. O zaman 0.2 molde kaç vardır? Bu şekilde yapacaksınız. Yapalım. 4 gelir buradan. Buradan 0 gelir, çarparsak 12 gelir. 2 tane sayı, bir de burada 1.204 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül gelir. A şıkkı doğru. B'ye bakalım. Kelimeyi görmek lazım yine. Ne diyor B'de? Neyin sayısını istiyor? Ona iyi bakmanız lazım. Bakın tane atom. Atom sayısını istiyor. Bakın atom sayısını. Ama kimi sadece azotları istiyor. Atom sayısında formülümüz neydi? Hatırlayalım. 1 molde X çarpı 602 çarpı 10 üzeri 23 tane atom var demeniz lazım. Değil mi? Ama X'ten kastımız kimdi? Bakın sadece kim isteniyor? Azotlar. O zaman şuraya alacaksın. 2 yani. 2 alacaksın. Sana 0.2 mol verilmişti. 0.2 molde kaç vardır? Çarparsak kaç gelir? 4. Buradan 8 gelir. 0 gelir. 24 gelir. Virgül de koyarsan 2.408 çarpı 10 üzeri 23 tane atom yapar. Bu da doğru. C'ye bakalım. C'de. Bu sefer ne istiyor C'de? Yine tane atom. Atom sayısını istiyor. Yani yine B'dekinin aynısı. Ama sadece hani Na cinsinden istiyor. Hiç fark etmez. Formülümüz neydi? 1 mol eşittir X çarpı Avogadro sayısı. Ama Na olarak dediği için bu sefer Na yazalım. Veya şunu yaz, fark etmez. Ama Na olduğu için Na cinsinden yazdım. Sadece O'ları istiyor. Burada O 3 tane var. Şuraya 3 koymayı unutmuyorsunuz. 1 molde 3 Na tane oksijen atomu varsa seninkisi kaç moldü? 0.2 molde kaç var? Çarparsanız kaç gelir? Elbette 0.6 Na gelmiş olur. Bu da doğru.
D'ye bakalım. Avogadro sayısı kadar atom içerir. Bakın yine atom sayısını istiyor. Atom sayısını istiyor. Hesaplayalım. D diyorum. D. Şimdi formülümüz neydi normalde? 1 molde atom sayısını istiyorsa X Na tane atom vardı. X Na tane atom vardı. X'ten kastımız bileşikteki atomlar. 2 tane azot, 3 de oksijen, 5 tane. 1 molde 5 Na tane atom var. Seninkisi 0.2 mol olduğuna göre kaç yapar? İçler dışlar yaparsanız çarptığınız zaman elbette 1 Na yapar. Ki Na neydi? Avogadro sayısı. Gördüğünüz gibi bir tane Avogadro sayısı kadar atom içerir diyor. Doğru mu? Doğru. Ve E'ye de bakalım. E'de ise tane molekül. Molekül sayısını istiyor. 1 molde kaç tane vardı? Na tane molekül vardı. Birinci formülümüz. Seninkisi 0.2 mol olduğuna göre o zaman cevabımız ne oldu? 0.2 Na oldu. Ki Na bildiğiniz üzere 10 üzeri 23'lü büyük bir sayı. Burada sadece 0.2 yazmış. O yüzden E cevabı yanlış olmuş oldu sevgili gençler. Bu şekilde yapıyorsunuz. Devam edelim. Evet. Ne diyor? 3,01 10 üzeri 22 tane molekül içeren. Evet sevgili gençler. Molekül sayısını vermiş. Bizden mol istiyor. Hemen hesaplayalım. Tane molekül diyorsa formülümüz neydi? Önce formül. 1 molde 6.02 çarpı 10 üzeri 23 tane molekül vardı. Sonra bize verilen ne peki? 3.01 çarpı 10 üzeri 22 tane molekül kaç moldür? Bu kadar. İçler dışlar yaptım. Buradan x ne gelir? Buradan x 3.01 çarpı 10 üzeri 22'yi neye böleceksiniz? 6.02 çarpı 10 üzeri 23'e bölmeniz gerekir. Şunlar gider. 2 kalır. Şu gider. 10 kalır. Buradan ne geldi? 1 bölü 20 geldi. O da ne yapar? 0.05 mol yapar. O zaman bir yanlış. Evet. 2'ye bakalım. 2'de ne istiyor? Gene kelimeyi görmek lazım. Tane atom istiyor. Atom sayısını istiyor ama sadece karbonları istiyor. Formül neydi? 1 molde x çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom vardı. Ama sadece karbonu istiyor. Burada karbon 2 tane. Şuraya 2 yazmayı unutmuyorsunuz. 1 molde bu kadar varsa bizim molümüz kaçtı? 0.05'te kaç vardır? Çarparsak şurası 0,1 yapar. Çarptığımız zaman 0,1 burayı 10 üzeri 22 yapar. O zaman cevap 6.02 çarpı 10 üzeri 22 olur. Bu doğru oldu. Ve 3'e bakalım. 3'e bakalım. Bu sefer de hidrojen atomu sayısını istiyor. Evet. Yine tane atom istiyor.
Yine formülümüz neydi? 1 molde x çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom vardı. Kaç tane var burada hidrojen? 5, 1 de 6 tane var. Şuraya 6 yazmanız lazım. 1 molde bu kadar varsa senin molün 0.05'te kaç var demen lazım. Evet. Çarpalım. Burası 0.3 yapar. Çarparsak 3 kere 2 6, 3 kere 0 0, 3 kere 6 18, 1,806 çarpı 10 üzeri 23 yapar. Doğru mu? Doğru. Veya ikinci bir yöntemle zaten sen karbon atomlarının sayısını bulmuştun. Bu şu kadar. Değil mi? Bulmuştun. Karbon 2 tane var. Hidrojen 6 tane olduğuna göre şunun 3 katını alırsan o sana zaten hidrojen sayısını da vermiş olur. Yani istediğiniz tarzda cevabı bulabilirsiniz. Cevabımız Denizli oldu. Devam edelim. Evet. Yine bizden mol isteniyor. Ne vermiş bu sefer? Tane atom vermiş gördüğünüz gibi. O zaman formülümüz neydi? Önce buna uygun formülü yazmanız gerekir. Formülümüz 1 molde x çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom vardı. Ama bu verilen atom sayısı sadece O'ya ait olduğuna göre senin şu x'e sadece O'yu alman lazım. 3 tane olduğu için şuraya 3 yazman lazım. 1 molde bu kadar tane oksijen atomu varsa sana verilen 1,806 çarpı 10 üzeri 23 tane oksijen atomu acaba kaç mol gelir? Evet. Bunu hesaplayacağız. Burası 18 yapar. Burası 1,8 olduğu için 10'da 1 olduğu için elbette x buradan 0.1 mol gelmiş oldu. Bir doğru. 2'de ne istiyor? Tane molekül. Yani molekül sayısını istiyor. Formül neydi? 1 molde Na tane molekül vardı. Seninkisi 0.1 mol olduğuna göre o zaman kaç tane vardır? 0.1 çarpı Na tane vardır. Bu şekilde hesaplıyorsunuz. Doğru mu? Doğru. Ve 3'te yine tane atom istiyor ama fosfor için istiyor. Formül neydi? 1 molde X Na tane atom vardı. Ama fosforu istiyor. Atom sayısını istiyor fosforun. Fosforun burada atomu kaç tane var? 2 tane var gördüğünüz gibi formülde. 1 molde 2 Na tane fosforu varsa senin molün kaçtı? 0.1 molde kaç vardır? Eğer çarparsanız 0.2 çarpı Na tane fosfor vardır. Bunlar NA'sını unutmuşlar. Dolayısıyla bu yanlış. Unutmayın 0.2 ile 0.2 Na arasında çok büyük bir fark var. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Devam edelim.
Diğer sorumuz diyor ki Avogadro sayısı kadar atom içeren CH4 kaç moldür? Evet, bakın atom sayısını vermiş. Formülümüz neydi ilk başta? Önce formülü yazalım. 1 molde X Na tane atom vardı. Önce formülü yazdık. X'ten kastımız şu formüldeki atomlar. 4, 1 daha 5. 1 molde 5 Na tane atom var. Ama diyor ki adam Avogadro sayısı kadar eğer atom varsa kaç moldür? Ki Avogadro sayısı Na demektir. O zaman Na tane atom kaç moldür diye sormaya çalışıyor. 5'te 1 olduğuna göre elbette cevap ne olur? 0.2 mol olmuş olur. Demek ki birincinin cevabı 0.2 olacak. 2 diyor ki Avogadro sayısı kadar molekül. Bakın molekül sayısından bahsediyor. O zaman formül neydi? 1 molde Na tane molekül vardı. Avogadro sayısı kadar molekül vardı. Demek ki Avogadro sayısı kadar molekül kaç yapıyormuş? 1 mol yapıyormuş. Bu da 1 mol oldu. O zaman cevabımız ne oldu? 0.2'ye 1. Cevabımız Ceyhan şıkkı olmuş oldu. Bu şekilde yapıyoruz. Evet sevgili gençler, bu şekilde diğer dersimizde de mol atom terimini işleyeceğiz. Diğer dersimizde görüşürüz. Hepinize iyi günler.